Muharebenin en büyük birliği, çevremizdeki meydan kuşatmayı başaramayan Yunan ordusu, yarma harekatı ile otuz Ağustos günü Çaldağ'ın
Yunanlardan sonra epey bir şu an.
Havada bir uçak istersen.
Ah, evet.
Aynı yerden çıktı bu ikisi. Miğfer ve atnalı. Miğfer'de bakın sol altta kurşun deliği var.
Evet.
Sağ arkada da kurşun deliği var. Bizim askerimiz vuruyor.
Oradan gidiyor.
Çok güzel ama.
Yunan bir komutanı Miğfer. Bunlar süvarilerin üstüne üretilen kılıçlar. Konya'da imal ediliyor. Ama eğitim olarak kullanılıyor sadece, savaş görmüyor.
Çok güzel ama.
Evet, orijinal olması insanın tüyleri diken diken oluyor.
Makine tüfek de orijinal hocam.
Tabii tabii.
O da
Lewis ve Wilkins marka.
süper ya.
Bunlar bizimkiler mi, Yunanlardan mı?
Yok, Yunan İngiliz yapımı.
Ha.
Oradan kaldı.
Devrim konularında dersler verdim.
Afet mi?
Türk ocaklarında yaptığım konuşma, Türk tarih tezi olarak kayda geçti. Ben, Atatürk'ün manevi kızı, Cumhuriyet'in ilk tarih profesörlerinden Ayşe Afet İnan.
Evet, hocam sorular. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusunun iki Eylül bin dokuz yüz yirmi birde ele geçirdiği ve akabinde geri çekilmeye başladığı bu dağın ismi nedir?
Çaldağ.
Görelim. Vallahi Çaldağ.
Çaldağ.
Hadi gidelim o zaman.
Evet. Çaldağ'ına doğru yavaş yavaş yola çıkalım.
Bir saniye gidelim.
Çaldağ'ına gidelim hocam.
Gidelim.
Mühimmat toplayalım azıcık bakalım. Evet. Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi Tanıtım Merkezi'ni ziyaret ettik. Haymana'da gezeceğimiz bölgeleri tespit ettik ve yolumuza kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Hedef Çaldağ.
Çaldağ.
Evet, gidelim Çaldağ'a.
Haydi buyurun.